Bilerek veya bilmeyerek nasıl rol aldılar? seksen beş örnekle anlatalım.
Hemen örnekleyelim mi?
Ben şimdi bu örneklerin e, e, arkadaşlarıma şeyini de verdim. E, görüntülerini de verdim.
Hı hı.
Burada e, fotoğraf göstereceğim. Arkasından rica edeceğim. Görüntüyü de hemen arkadaşlarımız koyarsa seri olarak yaparız.
Tamam.
Birincisi diyor ki konuşmalar vasıtasıyla insanları harekete geçirmemiz lazım. Ve meydanlarda yapılan sayısız konuşmalar var. E, Sharp'ın birinci eylem şekli bol bol konuşma yapıp insanları yönlendirmek, onlara istikamet vermek. Arkadaşlarımız bu konuda bir e, verirlerse lütfen e, görüntü, ben size onun örneğini vermiş olayım.
Hı hı. Hı hı.
Bakın şu anda e, basın toplantısı yapıyor, konuşuyor.
Yani e, ünlü isimlerin Gezi Parkı'yla ilgili yaptıkları açıklamalar mesela maddelerden birine örnek mi diyorsunuz?
Evet, o bir tanesi örnek. İşte bakın orada geliyorlar, konuşmalar yapıyorlar, insanları, kitleleri harekete geçiriyorlar. Bu konuşmalar o yüz doksan sekiz eylem planından bir tanesi.
Hızlıca biraz devam edersek Melih Bey, çok var çünkü madde.
İkiye geçelim. Ee, muhalefet ya da destek mektupları diye başlık taşıyor.
Evet.
Mesela Paşa'dan tahrik gençlere Silivri gaz verdi diye e, Paşa'nın bir mektubu. Yönetmen e, Fatih Akın'dan Cumhurbaşkanı Gül'e mektup.
Fatih Akın, evet. Hmm.
Bakın mektuplar diyor ya, bu mektuplar arka arkaya geliyor.
Hı hı.
Oxford'dan Gezi'ye destek mektubu. Hasan Cemal'den Çapulcu kardeşlerine mektup. Bu mektupta doksan sekiz metodun bir tanesi.
Muhalefet tarafından destek mektupları bir diğer madde diyorsunuz.
Evet, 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 evet,
Yani mesela Başbakan Erdoğan'a yazılan mektuplar oldu. Silivri'den hakikaten söylediğiniz gibi bir paşanın mektubu oldu. Fatih Akın, Sibel Kekilli aynı şekilde mektuplar yazdılar.
evet, aynı.
Olayın bir parçası diyorsunuz.
Bundan sonrakine geliyorum. Ee, aynı şekilde bunları tabii ben hep şeyden okuyorum, kitaptan okuyorum. Kitaptaki maddeler bunu. Üçüncü taktik, eylem planı, Sharp'ın öngördüğü kurum ve kuruluşlar tarafından demeçlerin bol miktarda verilmesi. Buyurun. Türkiye'nin en büyük dördüncü haber porta-, e, portalı, Türkiye Mimarlar Mühendisler Odası tarafından Gezi Parkı açıklaması. Bunlar kurumlar.
Hı hı.
Avrupa Parlamentosu'ndan Gezi Park, e, Parkı ile ilgili açıklamalar.
Türkiye ile ilgili bir karar da çıkmıştı.
Evet, evet. Şimdi dördüncü maddeye geçiyorum. İmzalı basın açıklamaları. Mesela Taksim Dayanışma Platformu açıklama yapıyor. Dördüncü eylem planı bu.
Evet.
Bakın Sharp'ın şeyinden okuyoruz bunları. Aslında zaman zaman onu da e, şeye mi getirsek bilmiyorum yani.
Nedir o?
Kitaptan. Ha şunu söyleyeyim, bu kitabın şeyini vereceğim. Ee, Türkçe yayınını
Merak ediyorlar, biz bu kitabı edinebilir miyiz diye tweetler geliyor.
edinebilirler.
Bir, Türkçe çevirisi var.
Edinebilirler. Var. Türkçe çevirisinin adreslerini bugün ben bu program bittikten sonra Twitter'dan atacağım. Twitter'dan takip etsinler. Oraya direkt olaraktan geçsinler.
Program sonunda da söyleyelim.
E söyleyelim de yanımda şu anda yok. Arkadaşlar getirirse veririm.
Tamam, tamam. Şimdi biz maddelere devam edelim.
Veririm.
Tamam.
Yoksa ben kendim atacağım.
Yoksa kendi hesabınızdan duyuracaksınız.
Yani öz, özel, evet. Evet duyuracağım.
Taksim Dayanışma'dan açıklama, evet.
Evet, devam ediyorum. Açıma. Gene Taksim Dayanışma eyleme devam kararı.
Bunu imzalı basın açıklamalarına örnek veriyorsunuz.
Tabii basın açıklamaları bunlar. Doğrudan doğruya e, imzalı basın açıklamalarına örnekler. Koç Üniversitesi öğretim görevlilerinden polis müdahalesine karşı basın açıklaması. Bir de e, arkadaşlarım e, rahatlıkla e, vermiştim. Görüntü de getirebilirler bu konuda.
Hı hı. Yani destekleyen görüntüleri de hemen arkasına verelim arkadaşlar.
Evet, görüyorsunuz. Basın açıklamalarını görüyorsunuz.
Şimdi bir, konuşmalar dedik.
Evet.
Ünlülerin ya da sanatçıların ya da kamuoyunun tanıdığı isimlerin konuşmaları.
Konuşmalar.
İki, mektuplar.
Muhalefet ve destek mektupları.
Üç, kurum ve kuruluşlar verilen demeçler.
Kurum ve kuruluşlar tarafından verilen demeçler.
Dört,
Üç. İmzalı basın açıklamaları. Dört.
görüntüleri de ekrana geliyor.
Şu anda ekranda veriyor.
Yani bir takım örnekler bunlar.
Evet.
Taksim Dayanışma'nın mesela bir basın açıklaması.
Örnekler. Evet.
Devam edelim.
Devam ediyorum. Mesela altı, e, beşi atlıyorum. beşe örnek bulamadım. E, vardır belki de bulamadım. Onun için okumuyorum.
Beşinci madde neydi?
E, itham ve niyet beyanları diye bir başlık taşıyor eylem planında.
Hı hı. Bunu delillendiremedim diyorsunuz.
Bunu delillendiremedim.
Peki.
Vardır, uğraşsam ona da çıkar da e, ancak işte bir haftalık çalışmada seksen beş tane delil bulabildim.
Pekala.
Altıncısı grup halinde ya da kitlesel olarak dilekçeler verilmesi. Taksim Dayanışması'nın kitlesel olarak vermiş olduğu dilekçeler.
Hı hı.
Tüm toplumsal direnişleri görmezden gelen iktidara İzmir'den sesleniyoruz imza kampanyası. Ee, bu da aynı şekilde e, yurt dışından bir dilekçe örneği.
Grup halinde kitlesel dilekçeler.
We the People diye grup halinde, evet, dilekçeler. Yediye geçmek istiyorum.
Evet. Yedinci maddede ne var peki?
Yedincisi şu. Slogan e, daha e, geniş bir izleyici kitlesiyle iletişimler nasıl kurulur onu tanzim ediyor. Yedincisi sloganlar, karikatürler ve sembollerin bol miktarda eylemlerde kullanılması. Buyurun. Bakın bu e, direkt olaraktan direnişi anlatan duvar yazıları.
Arkadaşlarım da ona örnek teşkil edecek görüntüleri veriyorlar.
Karikatürler. Buyurun.
Ee, bu konuda çok rahatlıkla örnekler arkadaşlarıma vermiştim. Ekrana gelebilir.
Yedinci maddeyle ilgili mi bu sloganlar, karikatürler?
Evet, yedi ile, yedi ile ilgili.
Siz onları gösterirken veriyorlardı aslında, devam ediyorlar.
Evet. İşte duvar yazıları bol miktarda. Bunlar hep talimatla yapılan işler.
Fazlaca örnek bulunabilir buna.
Çok, yani yüzlerce, binlerce.
Çok var. Hı hı.
Hep duvar yazıları, dikkat ediyorsanız bunlar. Talimat bu. Karikatür. Başbakan kesiyor ağaçları.
Gaz bombası.
Karikatür gaz bombasını başbakan haline koymuş. Gene başbakanımızın ağzına şey koymuş, e, gaz maskesi. Maalesef.
Bir izleyicimiz diyor ki bence Melih Bey'in her maddeye delil aramasına gerek yok.
İşler acısı.
Organizasyon aşikar, mızrak çuvala sığmıyor.
Yok, yok şöyle söyleyeyim. Herkes bunları görmeli. Beş tane gösterdi, Melih Gökçek kaçtı değil. Bakın seksen beş tane delil gösteriyorum. Bu uluslararası bir organizasyondur.
Hı hı. Bir başka izleyicimiz de diyor ki e, bu bir sivil direniş, başka nasıl hareketler bekliyorsunuz?
E, o,
İlla bunun Sharp'ın söylemesi mi lazım diyor.
ben diyorum ki Sharp'ın kita- kitabında doksan, yüz doksan sekiz tane metot veriliyor. Bunlar uygulanıyor. Bunların hepsi tesadüf mi? Sen birini düşünürsün, ikisini düşünürsün, üçünü düşünürsün, beşini düşünürsün. Beş metot uygularsın da Sharp'la bu işin ilgisi yok dersin. Hı hı. Uluslararası ilgisi de yok. Beş tane olabilir. Ama beş tane değil ki. Ben seksen beş tane size sayıyorum. seksen beş tane. Bu uluslararası bir organizasyon. Belli uluslararası e, olaraktan belli ülkelerin Türkiye'yi karıştırmak için, hı hı. iktidarı yıkmak için oynadığı bir tezgah. Hı hı. Bunun arkasından giden gençler de zavallı gençler.
Yani eyleme destek verenler de bunu e, bilemiyor olabilir diyorsunuz.
Bilemili, yüzde doksan beşi bunu bilmez. Belki yüzde doksan sekizi bilmez bunu. Son derece saf olarak. Ben bir şey söyleyeyim ya. Ee, şimdi bu e, eylemin arkasında yani e, özellikle C I A bağlantılı Soros'un, Sharp'ın olduğu yüzde yüz. T H K P C nereyi bombaladı kardeşim Türkiye'de? Amerikan elçiliğini değil mi?
Amerikan Büyükelçiliği'nin, evet.
Onlar şu anda en ön safta. Bunun kaç tanesi acaba kullanıldığını biliyor? En fazla yukarıdaki birkaç tanesi. Aşağıdakiler alıyorlar, oraya yıkıyorlar, buraya yıkıyorlar, iş yaptık diye bakıyorlar. Aslında kullanılıyorlar.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi sırf iktidara gelmek için darbe yaptıramayacağını bildiği için fırsat mı fırsat diye bu işin içine giriyor. Ve bizzati bu eylemin ana aktörü oluyor.
Dava ne? İktidara gelme arzusu.
Bir sonraki maddeye geçebilir miyiz Melih Bey?
Geçelim.
Çünkü maddeler çok.
Geçelim. Çok.
Birazdan yine ara vereceğiz.
Sekizinci madde, tabii hay hay memnuniyetle.
sekizi gösterelim, araya gidelim.
Sekizinci madde, flamalar, posterler ve afişe edilen iletişim, iletişim araçlarının en e, seri şekilde kullanılması. Buyurun şuraya bakın. Polis temizlemişti biliyorsunuz bu.
Evet, sonra Türk bayrağı ve Atatürk posteri asıldı.
Evet. Bakın olduğu gibi hepsi baştan aşağı afişlerle dolu. Bu konuda ben ayrıca görüntüler de vermiştim arkadaşlara. Onları da hı hı. ayrıca getirebilirler. Görüyorsunuz her taraf flama dolu. Ve birebir o söylenilen işler birebir tatbik ediliyor.
Yani bu tabii bu flamalar söz konusuyken sanki Taksim bir kurtarılmış bölge havasındaydı.
Yani tabii tabii. Tabii tabii aynı öyleydi. Aynen öyleydi. Devam edip gidiyor. Devam ediyorum. Dokuzuncusu ise broşürler dağıtılması, el ilanları dağıtılması, kitaplar dağıtılması ve kitaplar basılması. Gezi Parkı direnişinin ilk kitabı, Gezi Günlükleri çıktı diye kitap bastılar. Buyurun kitabı.
Olaylar esnasında çıkan bir kitap mı?
Efendim, evet. Gezi Parkı'nın e, taleplerini ozalitçilerde çoğalttırdılar. Buyurun. Fotoğrafı. Ayrıca ne diyor burada? Ee, pardon. Broşürler, el ilanı, kitaplar.
Evet.
Bakın, e, Gezi Parkı park kalmalı, kalmalıdır diye bir plaket yaptırmışlar. Her tarafa yapıştırıyorlar. Buyurun, bir tane daha. Gezi Parkı park olarak kalmalı. Hükümet istifa etmeli. Gaz bombası ile ilgili ifadeler. Ayrıca diyorlar ki sırf halkı e, galeyana getirmek için gazete, bu, bu konuda da e, şeyler var. Arkadaşlar zaten getiriyor e, ekrana.
Tabii tabii.
Benzer şeyleri vermiştim.
Sizin orada gösterdiklerinizde benzerlik taşıyor zaten, aynısı.
Evet. Benzerlik. Evet. Evet. Onun haricinde onun haricinde onuncu madde.
onuncu madde. Onu da söyleyip reklama gideceğiz.
Evet. Gazetelere bir e, gazeteler ve mecmualar, özellikle gazete ve mecmua çıkartılması konusunda e, orayla ilgili bir çalışma yapılıyor şey için. Bakın, Gezi Postası diye bir gazete çıkartıyorlar.
Evet.
Evet.
Yani Gezi Parkı'na sadece oraya yönelik o olayları anlatan bir e, şey gazete çıkıyor.
Gazete çıkarıyorlar. Evet, gazete çıkartıyor.
Adı da Gezi Postası.
Evet. Evet.
onuncu maddeyi de bununla örneklediniz. Bir duralım. Durmak zorundayız çünkü yine bir aramız var.
Evet. Tamam. Tamam.
O aranın ardından e, seksen beş maddeyi <laughs> örneklemeye devam edeceğiz.
Evet, örneklemeye devam edeceğim. Yani insanlar bunu seyretsin ki hazmetsin.
Beklesin izleyicilerimiz.
Bu bir tezgah. Bu bir üç kağıt. Uluslararası bir üç kağıt. Lütfen Allah aşkına solcu olabilirsiniz. Melih Gökçek'i hiç sevmeyebilirsiniz. Recep Tayyip Erdoğan'dan nefret edebilirsiniz. Ama ülkenizi seviyorsanız Allah aşkına bunlara alet olmayın.
Sizin unuttuklarınızı da ekliyorlar, onları da örneklemek isterim. altmışıncı sayfa ikinci paragraf. Katılımcı azsa sembolik çiçek bırakma eylemi. E, Cumartesi yedide karanfille Taksim'deler demiş.
Gelecek.
Hani bu e, bulamadım dediğiniz itham ve niyet beyanları var ya, tabii bu izleyicimizin iddiası, ben de söyleyeyim.
Evet. Evet.
E, Başbakan'a dönük hani o diktatör filan ithamlarını da bu beşinci maddeyle örnekleyebiliriz derler.
Tabii doğru söylüyorlar. Ya vatandaşımızın kafası çalışıyor.
Pekala.
Vatandaşımız gördü mü şak deyip anlıyor. Allah aşkına rica ediyorum. Yani sağduyulu olan herkes buna baksın. Yani siz solcu olabilirsiniz. Ben sağcı bir insanım, siz bir solcu bir insansınız. Ben sizin fikirlerinize saygı duyuyorum. Tasvip etmiyorum ama saygı duyuyorum. Ne olur alet olmayın. Biz, e, biz İngiltere'nin uşağı değiliz. Biz Almanya'nın uşağı değiliz. Biz C I A'nın uşağı değiliz. Biz bu ülkenin insanıyız. Burada doğduk, burada öleceğiz.
Pekala.
Yazık. Bu gemi battığı zaman, bu gemi battığı zaman inanın kendileri de gider.
Araya gitmek zorundayım.
Buna inanmaları lazım.
Tamam Melih Bey.